3-5 aydır aklımızda çekmek istiyoruz. Havalardı, oydu buydu, korona olduk, çocuk oldu, o oldu, bu oldu. Bir türlü çekememiştik. Ama şimdi rahat rahat çekiyoruz. Havalar güzelleşti. Her şey yolunda. Şimdi güzel güzel gece gece, akşam akşam.
Ciddi söylüyorum, Ramazan'da hiç video çekesim gelmedi. Ama yine de gereklilikten bir iki tane attığım olmuştu ama gerçekten keyifsiz yaptığım videolardı. Zaten diğerleri de sessiz videolardı. Kısacası konuşmayı özlemişim. Wow. Ama şimdi geri dönüyoruz. Hem önümüzde mükemmel bir yaz var. Yazdan sonra sonbahar var. Ve sonbaharda ne var? Sonic Prime var. Sonic Prime'dan sonra ne geliyor? Kış geliyor. Kışın ne var? Sonic Frontiers var. Yani senenin yarısı bitti ama geri kalan iki bölümünde de bizi mükemmel şeyler bekliyor arkadaşlar. Ve Sonic Frontiers'tan yeni haberlerimiz var. Wow. Wow demeye bayılıyorum nedense. Niye böyle oluyor? Ben bruh demeye de bayılıyorum. Yakında böyle kendi esprilerime radyocular gibi gülme efekti ekleyeceğim. Evet, şimdi videonun süresini uzattığıma göre <laughs> haberlere geçebiliriz. Ama haberlerden önce bu bir Sonic Frontiers videosu, okey, ama Sonic Prime'dan yeni bir haber var. Bir saniyelik, gerçekten bir saniyelik yeni bir klibimiz var. Onu hemen size göstereyim. Ondan sonra kısa ama önemli olan Sonic Frontiers haberine geçeceğim. Burada modeli ben biraz Forces modeline benzettim. Ama güzel, evet, gayet güzel duruyor. Özellikle böyle ucuz bir stüdyo için gayet güzel. Daha başka trailerlar da gelecek tabii ki. Hatta onları görmeden şu anda yorum yapmak o kadar da doğru değil bence. Ama şu anki hali idare eder ya. Zaten böyle bir projeden bir Marvel kalitesi bekleyemeyiz. Daha sahneleri falan görmedik dediğim gibi ama zaten o kadar da mükemmel bir şey beklemiyorduk. Neyse, geçelim Prime'a. Evet, geliyoruz Sonic Frontiers'a. Sonic Frontiers'tan yeni bir fragman gelecek. Yeni bir trailer gelecek ve bu trailer büyük ihtimalle gameplay olacak. Yani şimdi gameplay olmazsa bana kızmayın ama hiç değilse güzel bir, yani oyun hakkında daha çok şey öğrendiğimiz bir trailer alacağız. Ne zaman alacağız? Haziran'ın 6'sında. Peki nerede yayınlanacak bu fragman? Bu sene yapılacak olan Summer Game Fest'te yeni oyunlar ve yeni projeler tanıtılacak ve aralarında Sonic Frontiers da var. Bu büyük bir canlı yayın olacağı için Twitch ve YouTube gibi platformlardan da izlenip takip edilebilecek. Canlı yayın olacağı için belki de ben de canlı yayın açarım ve beraber izleriz. Güzel olabilir ama gece saatlerine denk geliyor genelde böyle programlar. Çünkü bizde gece olduğu için onlar da sabah oluyor ya. Hani dünya ters falan, burada size fen bilimi anlatmayayım. Ki zaten biliyorsunuzdur. Genelde böyle programlar dediğim gibi bizde gece saatine denk geliyor. Ama gündüz uygun bir saate gelirse ben de canlı yayın açarım ve beraber izleriz. Evet, mükemmel olabilir. Umarım da böyle olur.
Aklıma şöyle bir şey geldi. Sonic Generations ve Sonic Forces'ın oyun yayınlanmadan önce kısa bir demosunu paylaşmışlardı. Bu demoyu indirip zaman kısıtlamasıyla oynayabiliyordunuz. Gerçi Forces'ta zaman kısıtlaması vardı. Generations'ta zaman kısıtlaması yoktu. Sadece iki tane stage vardı. Aynısını şimdi de yapabilirler mi diye düşünüyorum. Yani Steam'e demosunu ekleyebilirler. Neden olmasın? Evet.
Bayağıdır sürprizimiz olmuyor sizlere ha. Yaparız bir şeyler. Videonun ortalarına doğru, sonlarına
Bir şeyin de buradan duyurusunu yapmak istiyorum. Bildiğiniz gibi Sonic Movie 2'nin kendine özel Movie evreninde geçen bir çizgi romanı var. Bilmiyorsanız da böyle örnek sayfalar göstereyim size. Sonic Movie serisini sevenler eminim ki bu çizgi romanı da sevecektir. Hatta film serisini sevmelerine gerek yok. Bence her Sonic seven kişi bu çizgi romanı sever. Ama şimdi mantıken Movie Sonic hater'ıysa çizgi romanı da sevmez. Evet. Yakın bir arkadaşım ile bu çizgi romanı Türkçe'ye çevirmeye başladık ve PDF şeklinde yayınlamayı düşünüyorum. Umarım yakında bitiririz ve ben de bunu çabucak sizinle paylaşırım. Ayrıca Sonic Movie 3 ile alakalı yorum yazanlar var. Bu video için henüz daha hiçbir şey yapmadım. Hani aklımda kurduğum teoriler var. Hani Twitter'da da böyle gezinen şeyler var. Hatta Shadow'un kişiliği bile paylaşıldı resmi olarak bu arada. Hani buna bakarak bile bir şeyler düşünebiliriz. Bayağı bir şey var aslında ya, evet. Sonic Movie 3 videosu haftaya falan gelebilir. Evet, artık çekmelisin Talha, yeter. Oğlum, video sadece Sonic Frontiers videosuydu sözde. Her şeye girdik bu arada. Knuckles dizisine girdik, Movie 3'e girdik, Prime'a girdik. Baya her şeye girdik bu arada, wow. Bir Origins kaldı, neyse. Origins'ın da yani salla. Evet, neyse, ana babayı da girmeden videoyu bitiriyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın ve görüşmek üzere.